Sevgili Uşaklılar, Cumhuriyet Halk Partili arkadaşlarım, Sayın Vekilim, ilçe örgütüm, il örgütüm, değerli basın, hepiniz hoş geldiniz. Birkaç gündür duyuyorsunuzdur basından da proje okullarındaki atamalar, tayinlerle ilgili.
Basın emekçileri, 23 yıllık AKP iktidarı eğitim sistemini bilerek ve isteyerek siyasallaştırmış, kendi iktidarının ideolojik hedefleri için araç haline getirmiştir. Bu süreçte var olan sorunlar çözülmediği gibi bu sorunlara her geçen gün yenileri eklenerek çığ gibi büyümüştür. Her gelen bakan önceki sistemi eleştirmiş, kendi fikirlerini aceleyle uygulamaya koymuş, 9 bakan ve 18 sistem değişikliği ile eğitim sistemi yapboz tahtasına dönüştürülmüştür. AKP iktidar dönemi genel olarak Cumhuriyetle ve onun ulusal egemenlik anlayışıyla savaş halindedir. Eğitim, laiklik ve bilimsellikten uzaklaşmış, yönetici kadrolar devletin değil, AKP'nin çalışanı haline dönüştürülmüştür. Liyakatsız kadrolaşma, mevzuat ve program değişiklikleri, protokol ve özel teşviklerle de tarikat, vakıf ve dernekler eğitimin paydaşı halinde getirilmiştir. Psikolojik olarak çocuklara zarar veren, bilimsel olarak hiçbir dayanağı olmayan ÇEDES projesi bunun en somut örneklerinden biridir ve derhal kaldırılmalıdır. Ve biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak diyoruz ki, Cumhuriyet aydınlanmasından aldığımız ilhamla itaatkar ve kanaatkar nesiller değil, fikri hür, vicdanı hür nesiller yetiştirelim. Okullarımızı temizleyemeyen tuvaletleri, temiz suya erişim sorunu, okula aç gelen öğrenciler sorununu çözemeyen iktidardan dijital dönüşüm, yapay zeka, gelişmiş ülkelerdeki eğitim modelleri, PISA'ya neden en alt sırada girdiğimiz gibi sorunların çözümünü elbette ki beklemiyoruz. Başta Ankara ve İstanbul belediyelerimizin okulları temizleme, çocuklara hijyenik bir ortam yaratma taleplerinin kabul edilmemesi ve hatta engellenmesi de bu tablonun düşününce oldukça ironik ve ironik bir durumdur.
Sevgilerimi iletiyorum. Şimdi biliyorsunuz baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün eğitimle ilgili çok önemli bir sözü var. Eğitimdir ki bir milleti ya şanlı, bağımsız, üst mertebede yaşatır ya da esaret ve sefalete mahkum eder deniyor. İnanın bizim şu an yaşadığımız problemler Onların ne kadar derin olduğunu, problemlerin ne kadar derin olduğunu, önemli olduğunu gösteriyor. Bizler çok şey istemiyoruz arkadaşlar. Bizler eğitim politikasının netleşmesini istiyoruz. Çok fazla, çok sık eğitim politikasının değişmesi, bakanların değişmesi, kuşakların heder olması anlamına geliyor. Dolayısıyla bu problemlerin çözümüne yönelik hep beraber omuz omuza birlikte hareket etmemiz gerekiyor. Uşak özelinde de, Türkiye genelinde de çok büyük problemler var. Biz bu problemi yaşayan, özellikle bu proje okulunda atama problemi, sıkıntısı yaşayan arkadaşlarımızın problemlerinin çözümü için sendika olarak avukatlarımızı sonuna kadar arkadaşlarımızın yanında olacak.
Başkanı Deniz Ertunç, çocuklarının eğitim hakkı için bugün burada toplanan bütün velilerimizi, Uşak halkını eğitim sanatına saygıyla selamlıyorum. 2003 yılından, 2002 yılından bugüne iktidarda olan 23 yıllık AKP iktidarının her alanda yarattığı tahribatın belki de en büyüğünü arkadaşlar eğitim alanında yaşıyoruz. Çocuklarına bir öğün yemek veremeyen Milli Eğitim Bakanlığı, öğretmenleri baş, uzman, ücretli, sözleşmeli olarak ayıran ve bu liyakatsızlığı yaratan Milli Eğitim Bakanlığı proje okullarıyla yeni bir garabetin daha önünü açmıştır. Aslında bu sorun yeni bir sorun değil. Okulların nitelikli, niteliksiz diye ayrılmasıyla başlayan bu süreç bugün yaşadığımız garabetle bizi karşı karşıya bırakmıştır.
Selamlıyorum. Şimdi genel bir teknik çerçeve çizdiler ama ben de yaşadıklarımı anlatayım. Hafta sonu bunu duyunca ben önce öğretmenlerle görüştüm. Yaklaşık 12-13 tane fen lisesi öğretmeniyle, daha sonra İl Milli Eğitim Müdürü'yle, ardından Fen Lisesi'nin müdürüyle, sonra da Sayın Vali Bey'le görüştüm. Şimdi arkadaşlar diyorlar ki burası proje okulu, işte 4 yılını doldurdular, ben sözleşme imza bulamıyorum, gönderiyorum. Ben de diyorum ki Sayın Hocam, bakın Fen Lisesi'nin geçen sene ilk 1000'e giren, Türkiye genelinde ilk 1000'e giren 12 öğrencisi var. Ondan önceki sene Fen Lisesi'nden 59 tane tıp fakültesini kazanan çocuk var. Siz bu öğretmenleri niye değiştirdiniz? Ya bir tane gerekçe söyleyin bana. Diyorlar ki yılları çok. Ben de kalan öğretmenlere baktım arkadaşlar, dersime çalışıp geldim. Bakın isim vermeden söyleyeyim, rencide olmasınlar. Bir tane matematikçimiz tam 24 yıldır Fen Lisesi'nde yerinde duruyor. Bir tane diğer matematikçimiz 15 yıldır orada. Hala 15 yıldır orada yerinde duruyor. Bir tane kimyacımız 24 yıldır orada. Biyoloji öğretmenimiz 23 yıldır orada. Fizik öğretmenimiz 18 yıldır. Yine diğer fizikçimiz 23 yıldır bu okulda. Şimdi ben diyorum ki Arkadaşlar bu öğretmenlerden şikayet mi var? Hani proje diyorsunuz, başarısını arttıralım diyorsunuz ya. Şikayet yok. Veliler mi memnun değil? Öyle bir şikayet yok. Ya öğrenciler mi itiraz ediyor bu işe? Öyle bir şikayet yok. Peki gelenleri neye göre seçtiniz diye soruyorum. Bu soruyu niye soruyorum? Fen Lisesi'nin 8 tane öğretmeni arkadaşlar bundan 3 yıl 4 yıl önce sınav kazanarak Fen Lisesi'ne geldiler. Şimdi geleceklerse atamayla gelebilirler. Ha gelenler çok iyi olabilir, onu bilemeyiz. Biz bütün öğretmenlerimizin iyi olduğu öngörüsüyle yaklaşmakla birlikte siz neye göre atıyorsunuz diyoruz. Sizin müdür muavininin gün arkadaşı diye mi atıyorsunuz? Burada bürokratların, milletvekillerinin ya da belli sendikaların, belli yandaşların adamları mı diye atıyorsunuz diye kaygılar diyoruz. Bunlar okuyana düşman arkadaşlar. Biz yıllardır söylüyoruz, 19 Mart'ta ne yaptılar? Tek adam rejimi ne yaptı? Bugün Sayın Ekrem İmamoğlu'nu içeri attı. Bir tane somut delil var mı? 35 yıllık diplomayı iptal edenler yarın bugün elimizdeki tapuları da iptal ederler. Yarın bugün iptal ederler ve 25 senedir bu okulda çalışan öğretmenlere de kara kaşın kara gözün için seni gönderdim derler. Sayın Müdür Hanım diyor ki ben bir yıldır buradayım, tanıyorum bunları. Ya yapmayın hocam dedim. Size iyi davranan, tabiri caizse sizi memnun edenler bu okulda kalıyor, memnun etmeyenler gitmiyor. Bakın arkadaşlar çok uzatmaya gerek yok. Hepimiz en iyi doktor arıyoruz. Doğru mu? Hepimiz çürük meyve almıyoruz, sağlam meyve arıyoruz. Kötü bir berber olursa saçımızı kestiriyor muyuz? Bir belediye iyi iş yapmayınca kızıyor muyuz? O zaman siyasetçinin de en iyisini alacağız ve öğretmenimizin de en iyisini arayacağız. O nedenle buradan Sayın Vali'ye sesleniyorum. Uşak'a yazık etmeyin. Uşak'a yazık etmeyin. Bu çocuklarımıza yazık. Bu şehrin geleceği, bu ülkenin geleceği bu çocukların elinde. Tabii biz bunu söylerken tek adam rejimi diye her yerde bağırırken torpille bir yıllığına bir kararname çıkarılıp rektör olan bir Milli Eğitim Bakanımız olursa olacak şeyler bunlar. Siz proje mi diyorsunuz? Ben size asıl projeyi söyleyeyim. Okullarda çocuklara, fakir çocuklarımıza bir öğün yemek verin. Okulları temizleyin de görelim. Temizleyen belediyelere engel olmayın da görelim. Ne diyoruz? Gölge etmeyin de başka ihsan istemeyiz size. Arkadaşlar bunlar yandaş. Bunlar sadece yandaş, sadece kendi adamları için siyaset yapıyorlar. Biz buna karşıyız. Sendikalarımızın haksızlığa uğrayan kim varsa onun yanındayız. Ve her yerde söylüyoruz. Nerede bir karıncanın derdi varsa onun yanında biz varız. Onun da adı Cumhuriyet Halk Partisi diyoruz.
Bakın milyonlar sokağa döküldü. Sadece Ekrem İmamoğlu için değil. Bugün cezaevine atılan Çınar Ladin diye odun gerekçelerle, gizli tanıklarla içeriye atılanlar, Maslak raporlarını bile ortaya sunamayanlar yarın bir gün hepimizi evden almaya müsait hale getirirler. Birlik olmak zorundayız. Başkanım ne dedi? Doğru söylüyor. Çok uzatmak istemiyorum. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Hepinize teşekkür ediyorum.